Of course, it's a difficult game. They are first in the championship. Strong team. They have their own style of football. So we did the most of it. So the qualification, and now we're playing the last playoffs before the stage of groups.
Zor bir rakibe karşı oynadık. Söylediğiniz gibi kendi liglerinde lider olan bir takıma karşı oynadık. Kendi oynama tarzı olan bir takıma karşı oynadık. Tabii ki zor oldu. Ama bu aşamayı geçmeyi bildik. Şimdi önümüzdeki tura bakacağız. Evet, iyi bir gruba sahibiz dediğiniz gibi. Davie bugün iyi bir iş çıkardı. Son maçta yaptığı gibi. Orada kaliteli oyunculara sahibiz. Adil olan, en iyisini yapan oynayacak gibi gözüküyor. Bunları söylemek istiyorum. İkisini de aslında aynı şekilde görebiliriz. Hedefler, ulaşması zor hedefler tabii ki ama ikisini de ciddiye alacağız. Hem ligde hem konferans liginde bu şekilde. Evet, bunun aslında farkını sahada biraz gördük bugün. Rakip hafta sonu bir maç oynadı. Daha az dinlenmiş bir şekilde çıktılar sahaya. Tabii ki bu fark ediyor. Biz biraz daha dinlendik. Daha enerjik olmamızı sağlıyor tabii.